YOKATTA marka motorlu tırpanın kutu açılışını yapacağız. Kurulumunu yapacağız. Nasıl kuruluyor, içinden neler çıkıyor? Hep birlikte birazdan göreceğiz. Öncelikle motorun ve diğer ekipmanların olduğu kutuyu açıyoruz. Evet, kutunun içinden bir adet motor, askı kayışı, otomatik misina başlığı, koruyucu gözlük, şöyle bir çanta çıkıyor malzemeleri koyması için. Benzin ve yağ ölçeği, misina siperliği ve tutma kolu, diğer gaz kolunun karşısı. Anahtarlar çıkıyor. Kurulum için gerekli anahtarlar var bunun içinde, cıvatalar. Bir adet elmaslı bıçak çıkıyor. Şöyle elmas uçlu. Ve kullanım kılavuzu. Bilgilerin yazdığı bir kılavuz var. Bu kutumuzda bunlar var. Diğer kutumuzu açıyoruz. Bunun içerisinden de kovan, boru ve redüktörün olduğu şaft sistemi çıkıyor. Orta askı ve kovan. Motor buradan hareketi verince uç taraf şöyle dönüyor gördüğünüz gibi. Sistem bu. Şimdi kurulumunu yapacağız. Motor 3 beygir. Kawasaki motorla aynı. Şimdi bunun kurulumu için balatanın olduğu yere şöyle, şurası üste gelecek şekilde kovanımızı böyle bu şekilde takıyoruz. 4 adet kovan vidası, 2 adet gidon vidası, çamurluk vidası pardon. Şu da kesici bıçak. Bunların hepsini tarif edeceğim. Şimdi şu 4 adet vidayı şu 5 alyan anahtarla içinden çıkan takıyoruz.
Evet, durum bu. Şurası yukarı gelecek düz koyduğumuz zaman. Şimdi diğer anahtarı alıyoruz. Gidonu takmak için bu 4 vidayı sadece gevşetiyoruz. Komple çıkartmıyoruz. Daha sonrasında da gaz kolu şöyle. Diğer kolu da bu şekilde bu taraftan takıyoruz. Biraz daha gevşetelim. Sonra karşılıklı bir şekilde çapraz vidaları çok fazla sıkmadan kırılabilir. Taktık. Şu an sistem hazır. Bu parçayı takmak için tekrar öbür anahtarı alıyoruz. Şurayı sıfırlayacak şekilde. Tam şuraya dayanacak. Geriye alınmaz bu. Bunu da sıktıktan sonra Sırada şuradaki bıçağı takmak var. Bunun için de buji anahtarının yıldız ucunu kullanıyoruz. Bıçak kesici yüzü dış tarafa bakacak.
Emre Bey!
3 tane vidayı önce tutturup daha sonra sıkacağız. Misina takma olayına gelince, şimdi burada 4 adet pul var. Bu pul her zaman olacak burada. Bu daimi pul. Burada takmak istediğimiz ürünü örneğin ben bıçak takmak istiyorum. Bu bıçağı çıkartıyoruz. Yazılı kısmı yukarı gelecek şekilde buradaki yatağa oturtturuyoruz. Daha sonrasında bu pulu koyuyoruz. Daha sonrasında bu parlak pulu koyuyoruz. Somun ters iştir. Somunu taktıktan sonra yandan sabitleme vidasını delikten geçirerek yukarıdan terse doğru çeviriyoruz. Evet, yerine geçti. Sıktıktan sonra işlem tamam. Cırt kelepçeleri de taktım buraya 2 adet. Şimdi benzin yağ oranını ayarlayacağız. 350 gram benzin var. Yağ ölçeğimiz ve yağımız. Kendi kullandığımız yağ. Şimdi 1 litreye 25 gram bu yağdan giriyor. Yağın markasına göre gramajı değişir. Biz motor yeni olduğu için 20 gram koyacağız ve karıştıracağız yağı. İki zamanlı motor olduğu için yağlı benzin koyuyoruz.
Bol yağlı olmasının hiçbir zararı olmaz. Elektronik ateşlemeli motor. Duman atar sadece. Motor yeni olduğu için faydası olur. Şöyle çalkalıyoruz benzinimizi. Evet. Şimdi benzin kapağımızı açalım. Benzinimizi dolduralım. Benzinimizi doldurduk. Benzin kapağımızı kapatıyoruz. Şu altta pompa vardır. Şu. Buna doluncaya kadar hortumun birinden geri dönecek. Evet. Doldurduk. Şu an benzin tamam. Karbüratöre geldi. Jiklemizi kapatıyoruz. Üst kapalı konum gösteriyor şurada kelebek. Alt açık. Düğmemizi bir konumuna getiriyoruz. Ve şimdi çekeceğiz. Arkadaştan yardım isteyeceğim. Evet. Jiklemizi kaldırdık. Düğmemizi bir aldık. İpimizi şöyle sadece uzatıyoruz. Böyle yaptıktan sonra jiklemizi aşağı indiriyoruz. Evet, motorumuz çalıştı. Motor yeni olduğu için bu boşlar rodajını tamamlaması için bir 10-15 dakika kadar çalışması gerekiyor. Şimdi şuradaki düğmelerden bahsedeyim. Şu arka emniyet tetiğine basmadan gaz vermez. Emniyet tetiğiyle avucumuzu alıyoruz. Buradaki düğmeye basıp gazı bıraktığımız zaman otomatik gaz veriyor. Gaz verdiğimiz zaman da atar. Sabitleyici bu. Evet. Motorun redüktörüne de şu vidanın içerisinden tüpte gres basılır. Buradan gres basılır. Bunların özel tüpleri vardır. Tüpleri sayesinde basılır. Tüpleri sayesinde basılır. Bunu belli saatleri var bunun. 20 saatte bir gresini basmamız gerekiyor. Belli bir saatte gresini basmazsak bu içindeki dişliler yağsız kaldığı zaman problem olur. Bunun gresi de böyle bu şekilde. Şöyle tüplü. İttirdiğimiz zaman çıkar ucuna. Gresi de budur. Tırpan gresi.
Bunun başka herhangi bir bakımı yok. Sezonda bir milini de yağlarsanız içinde yastıkları vardır bunun. O yastıklar da kilitlenme yapmaz, zarar görmez. Motoru tekrar çalıştıracağımız zaman motor sıcakken, yani bir çalıştıktan sonra tekrar çalıştıracağımız zaman istop benzin ikmali olur. Misina takma olur. Ondan sonra jigle yapmıyoruz. Şöyle çektiğiniz zaman misinalı başlığı kullanırken misinalı başlığın şu şekilde göstereyim. Misinalı başlığı da takımı bıçağı çıkartıp bunu direkt takıyorsunuz. O daimi pul kalıyor. Bunda gaz verip yere vurduğunuz zaman şu yaylı kısım yaylandığı için bu misinalar uzar gaz verip bastığınız yere vurduğunuz zaman. Uzadığı zaman da buradaki bıçak çok uzun olan kısmı keser. Yani seviyesini ayarlıyor. Motor bu şekilde kullanılıyor.